Merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam Eren. Bugün sizinle beraber iki malzemeyle faydalı slime yapacağız. Malzemelerimiz biraz nişasta ve biraz su. Ben onu önceden koymuştum. Sonra yoğuracağız. Onu koyduktan sonra yoğuracağız. Suyumuzu azar azar koyacağız. Yoğuracağız. İki dakika yoğurduktan sonra olacak. Bakın. Çok güzel oldu. Dışarıdakilerden çok daha iyi bir slime. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay.